Gerçekten mi? Ha. Bir kerelik evet, ikinci hayır. Tamam. <laughs> Sen Dunganga'yı biliyor musun? Dunganga ve? Benim 30 yıldır peşinden koşup da yakalayamadığım bir suçlu. Suçu ne biliyor musun? Evden kaçan çocukları kaçırmak. Çok mu yaşlı? Yani 150 yaşında. Kaçırıp ne yapıyor? Yani sana ben şimdi onu söylersem sen akşam uyuyamazsın sonra. Ben bir kerelik yaptım zaten. Söz mü? Söz. İyi. Ee, şimdi konumuza gelelim. Sen bu inisiyatifi ele aldığın için harika, çok güzel oldu. Efendim? Yani sen bunu yapmasaydın bunların aklı başına gelmeyecekti. Ben de tam böyle düşünüyorum. Ben de senden aynı fikirdeyim. Gurur duyuyorum. Onlardan kaçıp benim yanıma geldiğin için ben de senden gurur duyuyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Plan kuralım. Hazırlanalım aslanım. Her zaman. Gazamız mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun. Nerede Kaan? Sakin oğlum. Ne sakin. sakini Kaan nerede? Sakin lan. İçeride mi? Sakin oğlum, sakin. Kaan. Nerede? Mert. İçeri girsene. Tamam baba. Nerede? içeri girin. Gelin gençler. <laughs> ne oldu? Bu geceyi Kaan'ın isteklerine göre geçirirseniz... ...ortaya çıkacak. Ha, yoksa çıkmayacak mı? Tamam, ne istiyor ki bizden? Sizi görebileceği bir yere saklandı. Sizi... ...bir arada görmek istiyor. Nasıl? Yani ne bileyim, içeri girersiniz, masada böyle yan yana falan oturursunuz. O gelecek, konuşacak. Paşamın direktiflerini dinleyeceksiniz. Çocuğun elinde maskara olduk. Ha, <laughs> İstersen bu söylediğini ona ileteyim mi? Ya ben oğlum görmek istiyorum. Bak kızım, bu meseleyi bu kadar büyütmeyin. Çocuğum, mocum diyerek de ağlayıp durmayın. Çocuğa da kızmayın. Hani böyle tatlılıkla konuşun ki... ...çocuğun gözünde bu mesele büyümesin. Bir daha da böyle bir yere gitmesin. Böyle bir şey de yapmasın. Tamam? Hadi geçin çevre. konuşalım gelmedi mi? Burada. Ne oldu amirim ya? Yasemin gelmedi. Evde durum çok gergin. Aşık olmuş alçağın birine. <laughs> Yapma ya. Merhaba. Hazır olun. Esas çocuk geliyor. Bizim okulda annesi babası boşanmış sekiz kişi var. Bir tek benim annemle babam görüşüyordu. Onlar normal boşluk. Bir de Ataberk var. Onun babası Almanya'da, sayılmaz. İçlerinde bir tek benim annemle babam arkadaş gibiydim. Onlar bana hep anlatıyordu. Pazar günleri babamla sinemaya gidiyoruz, maça gidiyoruz. Annemle de doğum günlerine. Ama hiç böyle bir, bir şey yapmıyoruz diyorlardı. Ama biz yapıyorduk. Annem bazen kızıyordu ama yapıyorduk. Hatta bir kere şey dedi ki... ...ben portakalmışım, annem babamı seviyormuş. Hala da babamı seviyormuş. Şimdi ben portakal değil miyim? Ben yine portakal olmak istiyorum. Onlar birbirini sevsin istiyorum. İsterlerse yine boşanık olsunlar ama babam beni kapıdan bırakmasın. Beraber sinemaya gidelim. Bazen de biz de kalabiliriz. Eğer onlar ikisi görüşmezse ben de onlarla görüşmeyeceğim. Ferdun dedemde kalacağım. Artık ona da dede diyorum. Yüksel dede. Hala sende de kalmayacağım çünkü sen onların adamısın. Mert abinin odasındaki silahlarla oynayacağım. Aa, helal. şaka şaka dokunmadım hiçbirine. Şimdi şarkı başlayacak. Eğer dans ederseniz masanıza geleceğim. Bravo. Helal be. Helal. Bravo. Aslanım benim be. Yavru kartalım. Bravo. Çıktı bu yola hiç sonunu düşünmeden, düşünmeden Gençti çok hala bir girdaba yakalandı büyümeden, büyümeden Ve deniz kabuğuna çekildi Şarkı oldular sözlerinde Sözlerinde Söz bir davranış acıttıysa Tekrar tekrar düşün. iki damla yaş aktı gözlerinden Ne hayaller kurmuştu belki birden Yıkılıp şarkı oldular sözlerinde Sözlerinde Hiç görmedim ki içten içe dolup taşmış olduğum Gözlerin gece gece aklına gelip uykusuz tuttuğunu ve yolun son çizgisi görünürken iki damla yaş aktı gözlerimden pişmanlığın hiç faydası yoksa neden İsler şarkı oldular sözlerimde Aslanım oğlum Sözlerimde Orta biliyordum ama halasını bilmiyordum. Ben kana dedesi için de Almanya'ya gitti diyorum. Çocuklara her şey söylenir. Şimdi anladın mı Yasemin'e ne yaptığını? Senin yaptığın iyiliklerin sorunu bu zaten. Hep sonradan anlaşılıyor. Beni bırak iltlediğinde de öyle olmuştu. Neyse. En azından anlıyorsun. Hadi iyi geceler. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.